Hemen derecemizi tekrar biraz daha arttırabiliriz hatta derecemizi. Şöyle 250 dereceye de getirebiliriz en başta. Şöyle dışı bir kızarsın, sonra da ısıyı düşürüp içinin pişmesini bekleyeceğiz.
Tamam. Erikler haşlandı.
Erikler haşlandı. Erikleri şimdi alıyorum. Şöyle kenara. Bakalım. Tam da istediğim şekilde aslında. Hemen şuradan. Süzgeci de birazdan kullanacağım. Süzgeç de lazım olacak.
Ekin'cim bu arada havaalanında bir mutfakta olmak da bana bir <chuckles> enteresan geliyor.
Bir farklı geldi.
<chuckles>
Aslında biz de bir ilki başarıyoruz burada. İlk defa havalimanında bir yemek programı hazırlıyoruz.
Enteresan.
Şimdi bunu içinde kabuklarıyla ben zaten yapmıştım ve o kabuklar güzel renk veriyor, lezzet de veriyor. Şimdi ufak bir süzgeçten geçireceğim bunu. Bana pürüzsüz bir kıvamda sos olacak.
Anladım. Kabuklarından kurtarmış olacaksın.
Kabuklarından kurtarmış olacağım.
Anladım.
Aynen öyle.
O kaynamış erik suyu da aslında soğuduktan sonra içilirse sindirimde sorun yaşayan varsa işine yarayabilir. Özellikle hamileler bebek beklerken evet kabızlık sorunu çekenler için erik suyu işe yarar.
Öyle mi? Biçilmiş kaftan diyorsun.
Ben de eski programcıyım biliyorsun.
E tabii bilmez miyim ablacığım?
<laughs> Bunlar konuş konuş senelerce.
Bilmez miyim?
Bir ara bir hesap ettim günde 4 konuktan düşünsene 20 küsur yıl.
Şimdi günde 4 konuk 20 küsur hakikaten ya.
Çok acayip bir şey. <chuckles>
Şimdi burada bir konuk oluyorsun. Kuzenine konuk oluyorsun.
Evet işte bu da bu işin emekliliği.
Bu arada sosum hazır.
O da hazır, tamam.
Bir tadına bakmak ister misin?
Evet tabii ki. Bu arada tadım kaşıklarımı diziyorum. Hı hı.
Ucundan vereyim.
Evet. Bu şimdi etin üzerine.
Evet.
Çok tatlı değil, çok ekşi değil.
Ekşi de değil. Çok dengeli.
Çok iyi. Evet. Çok iyi.
Hemen tavuğumu kontrol ediyorum. Tavuğum da güzel güzel pişmeye devam ediyor.
Okay, şimdi püreyi mi yapıyoruz?
Şimdi gelelim.
Havuçlarla mısırı karıştıracak mıyız?
Evet. Şimdi ona geçiyoruz.
Tamam, peki.
Bunları da mı rondolayacağız yoksa?
Şöyle mısırı bir ufak bir püre haline getireceğim. Az bir şey, çok değil. Havuçları da tık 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 bıçaktan geçireceğim.
Tamam.
Şöyle kenara alayım. Şimdi şöyle kenarlarını.
Ellerin yanmıyor mu senin şekerim?
Artık şey ya, bizde mesleki deformasyon.
<laughs> Asıl bu diyorsun.
Asıl bu.
Hatırlar mısın, Bradley Cooper'ın bir filmi vardı. Sonra onu bir mini dizi yaptılar. Şef oynuyordu.
Evet. Evet, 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 evet.
Orada genç şef adaylarına mutfakta çalışmaya başladığında böyle bir sıcaklık testi yapıyorlar. Perişan ediyorlardı çocukları. Onu tut, bunu tut diye. <chuckles>
Şimdi mutfak aslında çok vahşi bir yer abla. Gerçekten.
Hmm.
Gerçekten çok vahşi bir yer. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum ama aslında şuradan pay verebilirim sana. Bir nevi insan sağlığıyla iş yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Yani yaptığımız en küçük bir hata telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurabilir.
Evet.
Bu da bizi çok strese sürüklüyor. Şimdi ortam sıcak, ortam kaygan, zemin sürekli ıslak, yağ dökülüyor, şu oluyor, bu oluyor. Sürekli kesici delici aletlerle iç içesin. Kızgın yağlar zaten orada kaynıyor.
Ay çok gergin.
Çok gergin bir ortam yani, anlatabiliyor muyum?
<laughs>
O yüzden hani o mutfağın yöneticisi olan, şef dediğimiz aşçıbaşı olan kişi tabii ki de sesini duyurmak için bir kükrüyor, birilerine komut veriyor.
Bağıracak.
Hani çok da nezaketi kaldıran bir yer değil. Kimse de orada zaten şunun için alınmıyor. Sen bana emir veremezsin ya da o egolara giremiyorsun. Çünkü bir hiyerarşik bir düzen var ve herkes buna sirayet etmek zorunda. Çünkü yönetilmesi zor bir alan.
Peki o mısır böyle mi kalacak?
Mısırı şimdi birazdan blenderdan geçireceğim. O sırada hızlı hızlı bu havuçları minik minik onun içine entegre edebileceğim hale getireceğim.
Tamam. Blender'dan geçirirken mısıra süt, yağ bir şey koyacak, ekleyecek misin?
Bir şey eklememe gerek yok. Onun kendi yumuşaklığı, kendi içindeki suyu bana yeterli oluyor zaten.
Tamam.
Biraz tuz falan ekleyeceğiz.
Tamam. Tavuk bir taraftan pişerken püresini hazırlıyoruz.
Pişerken ben de bunları bir yandan hazırlıyorum.
Sosumuz da hazırdı. Dolabımızda da tatlımız donuyor.
O zaten hazır artık. Az önce bir kontrol etme fırsatı yakaladım. Çok çok güzel olmuş. Bayılacaksın.